Selamün aleyküm canlarım. Evet, yine çok güzel sıralı bir oya. Şıkır şıkır, en sevdiğim. <laughs> Bu arada kızım karşımda gülüyor da konuşmama, ben de ona gülüyorum hanımlar. Hanımlar, ben çok sevdim bu oyayı, bu oyayı gerçekten çok güzel. Siz de hemen yapın. Ee, bir, iki, üç sıradan oluşuyor ama değer çok güzel. Namaz örtüsü isterseniz tek tarafa, dört tarafa da yapabilirsiniz. Çok güzel bir oya. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Evet hanımlar, şimdi burada dikkat etmemiz gereken nedir biliyor musunuz hanımlar? Tığ battılarımızın çok sıkı, şey çok sıkı, çok geniş olmaması. Artık bunu her seferinde söylüyorum. Mesela bu tığ battısı geniş tığ battısı. Mesela bu çok iyi. Şu gördüğünüz çok iyi. Geniş üç tığ battısı bu oya asla kaldırmaz, kötü olur. Hemen yapım aşamasına başlayalım kardeşlerim. Evet, şimdi tığ battıma girdim. Bu yazmamın ön tarafı, hemen tığ battıma girdim. Bana ne lazım? beş numara bir şiş lazım. Hanımlar, beş numara bir şiş. Bunu kalemle yaparsanız daha iri olur. Size kalmış, iriliği size kalmış. İsterseniz dört numara şiş ile yapın, daha kibar istiyorsanız. Yine diğer videolarda hep belirttiğim gibi yazmama, e, kalemime geçirdim. Şu göbekten giriyorum hanımlar. Göbekten girdim, aldım, kapadım, tekrar aynı yere girdim. Bakın aynı yere girdim. Yandaki tığ battısına girdim. Aldım, kapadım. Bir zincir çektim. beş numara şişime geçirdim. Tekrar aynı göbekten girdim. Aldım. Kapadım. Yine aynı tığ battısına girdim. Yandaki tığ battısına girdim. Kapadım. Hanımlar. Kapadım. Bir zincir çektim. Yine şişime geçirdim. Ne yapıyorum? Yine göbekten giriyorum. Tabi burada ben şu an kamera önümde olduğu için bol yapıyorum. Siz bunları çok sıkı ve möhkem yapın. Bak. Yine yandaki tığ battısına girdim. Kapadım. Sıkı yap, güzel yap. Bir zincir çek, kalemine geçir, şişine geçir.
Ne yapıyoruz? Yine şu aradan giriyoruz. Göbekten girdim. Aldım, kapadım. Tekrar aynı tığ battısına girdim. Kapadım. Yandaki tığ battısına girdim. Kalemime geçirdim. Ne yapıyoruz? Aynı göbekten girdim. Kapadım. Şimdi anladınız burayı hanımlar. Yine aynı tığ battısına girdim. Şimdi ben hızlı ilerleyeceğim. Hızlı yapacağım hanımlar. Şişime geçirdim. Göbekten girdim. Aynı tığ battısına girdim. Kapadım. Yandakine girdim. Kapadım. Kalemime geçirdim. Göbekten girdim. Kapadım. Tığ battıma girdim. Yandakine geçtim. Şişime geçirdim. Kapadım. Aynı tığ battısına girdim. Yandaki tığ battısına giriyorum. Bir zincir şişime geçirdim. Sonra ne yapıyorum? Buradan göbekten girdim, kapadım. Sonra yandaki tığ battısına girdim. Şimdi oyamızın örneği için gerekli kadar yapacağım zaten. Birkaç tane daha yapsam yeterli. Ne yapıyorum? Yine göbekten giriyorum. Bunları sağlamlaştırıyoruz ki ilmeklerimiz kaçmasın. Yine göbekten girdim, kapadım. Tığ battıma girdim. Yandaki tığ battısına girdim, kapadım. Bir zincir çektim. Şişime geçirdim. Yine göbekten giriyorum. Göbekten girerken güzel girin hanımlar. Sıkı girin. Oyanız güzel dursun. Hemen yandaki tığ battısına girdim. Bir zincir çektim. Buraları sıkı sıkı şekilde yapın. Sonra hemen ne yapıyorum? Kapatıyorum. Yandaki tığ battısına girdim. Kızım şu e, sepetin içinden makası bana verir misin sana? Zahmet, almayı unutmuşum. Hemen girdim. Bir zincir çektim. Sonra göbekten girdim. Aldım, kapadım. Evet. Tekrar yandaki tığ battısına girdim. Şişime geçirdim. Üstüne bir şey alsaydın. Tekrar göbekten girdim. Yine aynı tığ battısına girdim, kapadım. Bakın. Tekrar yandaki tığ battısına girdim. Bir zincir çektim. Şişime geçirdim. Göbekten girdim. Dediğim gibi bunun tığ battıları yakın olacak. Kapadım.
Şişime geçirdim. Son bir kez daha bunu yapıyorum, bitiriyorum. Göbekten girdim. Kapadım. Tekrar aynı yere girdim. Kapadım. Ne yapıyoruz? Yana giriyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Kalemize geçiriyoruz. Göbekten, tam göbekten güzel girin. Kapat, al. Hı. Tamam. Birinci sıramız bu. Birinci sıramız bu hanımlar. Evet. beş numara şişini çıkart. Bak, şişimizi çıkarttık. Yine ne yapıyoruz? Burada e, bunun üst zeminini hazırlayacağız hayatım. Ne yapıyoruz? Al bunu. Al bunu güzel kendine doğru dönder. Düz taraflarını al. Gir, kapat. Sıkı zincirlerle, sıkı bol değil. Düzelt, al. Üstünü kapata kapata gidiyoruz. bir, iki. Dönder kendine doğru ilmeklerini. Ütülerken fark etmezsin. Ters durur, kötü durur. iki. Gir, kapat. iki zincir çek, ilmeğini düzelt, kapat. iki zincir çek, ilmeğini düzelt, kapat. iki zincir çek, ilmeğini düzelt, kapat. İlmekleri düzeltin hanımlar. iki zincir çek, ilmeğini düzelt, kapat. iki zincir çek, ilmeğini düzelt, kapat. İlmeklere dikkat edin yani. Bunu her seferinde söylemeye gerek yok. Bak, ters dönmüşler, düzlüyorum. iki çek, al ilmeğini kapat. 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 iki zincir çek, zincirleri sıkı çek. bir, iki, gir, kapat. iki zincir çek, gir, kapat. Evet, bak mesela bunu ters aldım. Ters alırsanız fark etmezseniz bu ütülerken kötü durmuş olacak. Evet, şimdi gelelim üst kısmına.
Şimdi burada boncuk kullanacağız. Bir tane boncuk kullanacağız. Şimdi canım benim bak yine şunu, şu iki zincirler var ya arada, ona gel tığ battısı diyelim, öyle anla. Şu ilk tığ battına girdin, iki zincirine girdin. Girdin ya. bir, iki, üç. Al bir tane boncuk. Boncuk at. Boncuk at canım benim. Boncuk attın ya. Güzel kapat. Çok sıkı kapatma. Seni zorlar şişe sokarken. Bir zincir çek, bir zincir çek. İlmeğini çıkar. Al beş numara şişini tak buraya. Ne yapacaksın? Buradan boncuğun üstünden şuradan bak hayatım. Şu boncuğun içinden gir. Hı. Girdim. Boncuğun üstündeki ilmekten gir. Bir zincir çek. Kalemine geçir. Sıkıla. Bak boncuğun burada kalıyor. Sonra tekrar tekrar giriyorsun buraya. Tekrar gir. bir, iki, üç. Ne yapıyorsun? Bir tane boşluk bırakıp bir tane ne diyorduk bu iki zincire? Tığ battı diyelim. Bir tane tığ battı bırakıp ötekine geçiyorsun. bir, iki, üç. Yine üç zincir çekiyorsun. Bir tane boncuk alıyorsun. Dediğim gibi hanımlar boncuğu bol al, yoksa şişe geçirmesi zor olur. Sonra ne yapıyorsun? Boncuğunu bol aldın ya. Al bol al. Rahat geçiresin diye aldın. Sonra bir zincirini çek. Bir zincirini çek. Boncuğum kaçtı.
Boncuk kaçtı.
<laughs> Boncuğumu bakın taktım, kapadım. Bak boncuğumu taktım, kapadım. Bir zincir çektim. Kalemime geçirdim. Ne yapıyorum? Geliyorum bu boncuğu şöyle tut, boncuğu şöyle tut. Bak şuradaki ilmeğin üstünden gir. Hı. Kapat. Bir zincir çek. Yine kalemine geçir. Evet. İki tane geçiriyoruz. Sonra tekrar o boncuğun üstündekine gir. Burası biraz zorlayabilir sizi. Gir. Bak girdin. Tekrar kapatacaksın. bir, iki, üç. Ne yapıyoruz? Aşağı iniyoruz. Bir tığ battısı bırakıyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. bir, iki, üç. üç tane boncuk, üç tane zincir çektim, üç tane boncuk çektim.
Bir tane boncuğunu al. Hafifçe kapat. Çok sıkma, zorlanırsın. Gel geçir. Bak boncuğun üstünden gir. Hanımlar burada boncuğun üstünden gir. Gir içinden. Bir tane zincir çek. Geçir şişine. Sonra ne yapıyorsun? Sonra yine bak aynı yine buradan gir. bir, iki, üç. Bir tane tığ battısı bırak. Yani bir tane ara bırak, iki zincir. Sonra geç buna. bir, iki, üç. Son bir tane daha gösteriyorum hanımlar. Kalan, kalanını e, arka planda yapacağım. Bir tane boncuğunu al. Kapat bol bir şekilde. Bir zincir çek. Şişine geçir. beş numara şişine. Sonra ne yapıyorsun? Bunu gir buradan. Boncuğun üstünden gir. Bak girdim. İçinden geçir. Bir zincir çek. Geçir kalemine sıkıla. Sonra ne yapıyorsun? Tekrar aynı yerden girdin. bir, iki, üç. Tekrar bir tığ battısı atlıyorsun. Onun yanına giriyorsun. Evet hanımlar, ben gerisini arka planda yapayım. Evet hanımlar, bu kısmı da yaptım. Şimdi geldik en son sıraya. Bakın. Bakın böyle bir şey oldu. Görüyor musunuz? Şimdi ne yapıyoruz canım, cancağızım? Hemen al. Son sıradayız. Son sıradayız. Hemen al bunu. Şimdi burada hanımlar çaprazlama gideceğiz. Nasıl çaprazlama gideceğiz? Şimdi gel. Şunu aldın ya. Şunu aldın. Bak. İlk baştakini değil. Onun yanındakini aldın. Bu burada dursun. Bu burada dursun. Bak. İlk baştakini yanındakini aldım. Bu burada dursun. Şunu alıyorsun. <laughs> Bağırma anne diye. Bunu alıyorsun. Bunu buna birleştiriyorsun. bir, iki, üç, dört. Anlamadıysan videoyu geri sarar alırsın. Burada istersen beş boncuk koy, istersen üç boncuk koy, istersen bir tane koy. Ben dört tane koydum. Sonra ne yapıyorsun? dört boncuğunu aldın, kapadın. bir, iki, üç, dört. Bak sonra ne yapıyorsun?
Şurada bir tane kalmıştı ya, boş bırakmıştık. Araya girmiş. Aha burada. Bunu al. Bunu al. Bu ilmek tersti şu an. Düzle. Şu, şu var ya. Bak bu ilmek de ters. Düzle. Al. Kapat. Çaprazlama gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. Bak yine burada bir tane bıraktım. Bak burada boş duruyor. Kullanacağım şimdi onu. Sonra ne yapıyorsun? dört tane boncuk alıyorsun. Kapatıyorsun. Bu boncuğun güzel durması için de bu boncuğu kapattın ya, bunu elinden geriye yatır şöyle sana doğru. bir, iki, üç, dört. Ne yapıyorsun? Buradaki şunu alıp güzel bir şekilde düz. Bunu alıyorsun. Şu var ya şu, şunu kullanmıyorsun. Bunu alıyorsun. Bak bu da ters. Bunu düzleyerek aldın. Birleştirdin. Kapat. bir, iki, üç, dört. Al dört tane boncuğunu. Kapat. Geriye yatır. bir, iki, üç, dört. Ne yapıyorsun? Bak burada bir tane bırakmıştık. Bunu al. Bunu böyle pat diye alma. Düzle de al. Düzle. Gel. Bak bu ters duruyor. Düzle. Al. Birleştir. Bak gene bunu almadım. Bak gene ortada bu duruyor. Şimdi onu kullanacağız. bir, iki, üç, dört. Al. dört tane boncuğunu. Kapat. bir, iki, üç, dört. Ne yapıyordu? Burada baygın bir şekilde <laughs> yatıyor. Bunu al. Düzleyerek al. Böyle düzle. Bunu al. Kapat. Evet. Sonra şu an bizim oyamız bu kadardı. Devam ederek bunu al, onu al, öyle öyle git. Bilmediğin yerde başa sar, izle hanımlar. Şimdi gelelim oyamızın ütüsüne. Şimdi bakın şunlar, şu alttakiler var ya şunlar. Şu alttaki şiş sırası çok önemli ütüde. Bunları elinizde böyle düzleyin. Yani düz olsun, yamuk olmasın. Ütüyü de böyle ilkten yavaş vurun, sonra yukarı doğru vurun. Şu an bakın böyle küçük gözüküyor. Yaptık oyamızı ama ütülendiğinde bakar mısınız? Mehtap sen gördün mü bunu? Dur göstereceğim. Baksana.
Gördüm, çok güzel gerçekten.
Şuna bakar mısınız hanımlar?
Çok güzel duruyor.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ay.
Kesinlikle yapmalısınız. Bakın şuradaki, şu alttaki şişteki bacakları ütülerken düzleyin. Şu, şu üstündeki iki zincir gidiyoruz ya. Düzleyin yani. El ütüsü bir yapın. Tığla al, düzle, orasını burasını mıncıkla yuncukla. Öyle işte hanımlar. Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum.